Merhaba arkadaşlar. Bugün Grax yiyeceğiz. Bunu bazı video çeken insanlar çok acı olarak çekiyor. Acı değil. Ben yine de yiyeceğim. Sonra bir tane oyunumuz var. Bu zaten geçen yapmıştım. Wordwall'dan yazmıştım. Bir iki üç tane daha ekledim bunun arasına. Bir de şöyle bir kağıdımız var. Böyle 60'a kadar böyle sayılar var. Şimdi ben bunlardan aklımdan bir sayı tutacağım. Hayır, gözümü kapatacağım. Buradan herhangi bir şey seçeceğim. Örnek veriyorum. Mesela burada 23 tane var. Yani görevlerden 23 tane var. Burada da 23 sayısının eğer altında direkt çıkarsa buradan mesela örnek veriyorum 16 çıktı. 16.ya geliyorum. O görevi eğer kalemi atarsam yapıyorum. Ama mesela 23'ün üstünde çıktı. Ben burada gözümü kapatıyorum. Böyle herhangi bir şey seçtim burada. Eğer kalemi atarsam yapıyorum. Yani 23'ün altına çıkarsa direkt buradan görev yapıyorum. Ama ilk Grax yiyeceğiz. Hadi bakalım. Açalım paketimizi. Şöyle göstereyim. Hadi bakalım. Bu bitene kadar yiyeceğiz. O yüzden biraz uzun sürecek.
Arkadaşlar daha bu kadar var. Az kaldı. Arkadaşlar 2 dakika bekleyin, ben su alıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Bir açalım şunu, bir içeyim, ağzım yandı.
Çok az kaldı. Son 4 tane kaldı. Ama küçük hepsi zaten. Bitti arkadaşlar. İçinde sosu kaldı. Onu da yemeyeceğim.
Ben körüm ya. Geldim arkadaşlar. Ah. Evet. Hadi bakalım. Şimdi gözümü kapatıyorum. Video 10 dakika oldu. Gözümü kapatıyorum. Bunu seçtim. 33. Bakalım. 33 yok. O yüzden buradan gözümüzü kapatalım. Ha. 20 şınav çek. Bakalım. Çekeceğiz mi? Hop. Girmedi. 8 2 4 6 8. Yine 20 şınav çek. Allah'ım. Girmedi. Hadi bakalım. Hop. 12 2 10 12. Bir dakika boyunca etrafında dön. Oo. Ben sessiz bir şekilde söyleyeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60. Ay kafam dönüyor şu an. Oh. Oy. Bir daha çıkmasın bu. Çok kötü yaptı çünkü. Yine 33. Allah Allah. 33 benden istediği ne var? Fobilerim var mı? Neler? Fobi. Oo. Bunu seçtim. Şaka mı yine 33?
Tamam. Hop, bam. 9 çarpı 12. Bu önceki videolarda çıkmıştı. 108 galiba. Tamam. Şimdi. Benim kafa gitti galiba. Attım hemen. Bam. 10. 10. Ellerini üçgen şekli yap. Girmedi. Bam. 48. Oo, bam. At, bak. Önceki videoda bittim. Zaten şimdi su içtim. Etrafımda da döndüm. Grex yedim. Karnım çok kötü. 60 saniyede 3 bardak su içti. Lütfen girmesin. Ölürüm, biterim yani. Bir şey diyeceğim. Hazır burada suyum var. 3 bardak diyor. Bu 3 bardak etmez galiba. Ama bunu bitireyim, anlaşalım. Sonra zaten su içmek isteyesim gelir. İçemem. Yani daha büyük ceza olur bana. O yüzden bunu içeyim bence. Of, bu da çok fazla ya. Daha yarısı yeni bitirmiştim. 3, 2, 1, 0. Gözüm yaşarıyor. Gözüm yaşarıyor. Çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Midem bulanıyor. Uf. Ay. Of.